Merhaba arkadaşlar. Size ıslak kek tarifiyle merhaba demek istemiştim. Burada 4 tane yumurtamız var. 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı un, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 3 yemek kaşığı kakao. Burada kabartma tozu ve vanilya var. Şimdi malzemelerimin hepsini karıştıracağım. Size ıslak kekimin tarifini vereceğim. 4 tane yumurtayı kırıyoruz arkadaşlar. Evet. Bakalım. 4 yumurtayı kırıyoruz. Şekeri koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi karıştırmaya geçiyoruz. Bu yumurtayla şekeri iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Köpürene kadar hem yumurta kokusu gelmeyecek, hem de şekerimiz erimiş olacak, hem de kekimiz güzel kabarmış olacak. Şimdi malzemeleri dökmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, böyle köpük köpük oldu. Ve şimdi sırayla malzemelerimizi dökmeye devam ediyoruz. Sütümüzü döküyoruz. Sıvı yağ. Tekrar bir karıştırıyoruz. Böyle oluyor arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Unla kakaoyu karıştıracağız. Hepsini bir karıştırıp içine eliyoruz arkadaşlar.
Bakın gördünüz arkadaşlar, içinde topak topak kalmış. Bunlar direkt içine girmedi. Burada ezdik. Böyle. Şimdi karıştırma işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Yüksek devirde karıştırmıyoruz arkadaşlar. Sönmesin hamurumuz. Bunun özelliği cıvık olması arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çırpma işlemimiz bittikten sonra böyle bir kare borcamımız var. Kare borcamımız var bizim. Bu hamurun kıvamı böyle oluyor. Çok puf puf olması için döküyoruz arkadaşlar. Böyle 180 derecelik fırına atıyoruz ve pişmesini bekliyoruz. 35 dakika geçtikten sonra fırına attığımızda 35 dakikadan sonra bunun sosunu hazırlayacağız arkadaşlar. Onu da çekeceğim size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kekim kabarmaya başladı. Şimdi ben sosunu hazırlamaya geçiyorum bunun. Burada 1,5 su bardağı sütümüz var. Şöyle bir sıvı yağ, bir çay bardağı sıvı yağ, şöyle bir şeker. Burada 2 yemek kaşığı kakaomuz var. Şimdi bunları karıştıracağız. Ocakta pişireceğiz arkadaşlar. Şekerimizi de döküyoruz. Kakaomuzu da döküyoruz. Ve ocağımıza alıyoruz arkadaşlar bunu. Şöyle kısıyoruz altını. Yakıyoruz altını. Kısık ateşte. Böyle pişireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fırından çıktı. Sosumuzu da pişirdik. Bu kıvamda oluyor sosumuz. Sosumuzun altını kapatıyoruz. Sıcak sıcak, ikisi de sıcak. Hemen Kesecektim arkadaşlar, unuttum. Ve sosunu çekmesini bekleyeceğiz şimdi böylece. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da son hali kekimizin, çok güzel çekmiş gördüğünüz gibi. İsterseniz üzerine Hindistan cevizi, fıstık, öyle şeylerle süsleyebilirsiniz. Bizim evde yenmediği için ben sade yaptım. Biz sade seviyoruz. İşte çok güzel oluyor. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.